Ee, muhtarım, e, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Bergama Aşağıkırıklar Mahallesi, Aşağı Kırıklar Mahalle Muhtarı Ayhan Yetim.
Aşağı? Evet. Ay Ayhan Yetim.
Yetim. Evet.
Buyurun muhtarım, sizi dinliyorum. Ee, Aşağı Kırıklar'ı bana tanıtır mısınız?
Şimdi, şimdi Aşağı Kırıklar tarihi e, çok eskiye dayanan bir köyümüz bizim. E, zamanında burada Yunanlılarla beraber yaşanan bir köy. Eski köyümüz. Zaten bundan dolayı da yani kırk haneden e, kurulan bir köyümüz. Sadece burada e, şu anki e, köyümüzün e, ismi Aşağı Kırıklar diye geçiyor. Kırık. Yani Kırıklar diye geçiyor ama normalde bizim köyümüzün ismi Aşağı Kırklar.
Kırıklar.
Kırk haneden oluştuğu için Aşağı Kırklar olarak, hatta benim de e, belediye meclisine, Bergama Belediyesi Meclisi'ne dilekçem var bu konuda.
Evet.
E, bu ismin değişmesi için bu meclisten geçti. İnşallah eski yani esas ismini alacak köyümüz.
Aşağı Kırklar olacak, öyle mi?
Aşağı Kırklar olacak. Yani kırk haneden kurulu olduğu için Aşağı Kırklar olacak.
Peki e, kaç nüfusumuz var, kaç seçmenimiz var?
beş yüz yirmi beş yüz elli civarında nüfusumuz var. Seçmen de dört yüz yetmiş civarında seçmenimiz var.
Peki e, mahalle muhtarı olaraktan sizin e, burada eksiklikleriniz var mı? Tamamlanması gereken şeyler var mıdır? Yerel yönetimlerle aranızdaki diyaloglar nasıl? Bunları bize e, anlatır mısınız?
İşte, işte burada bu konuda dertliyim ben. Çünkü beş yıldır aşağı yukarı ben e, muhtarım. Bize de Bergama Belediyesi'nden, İzmir Büyükşehir Belediye'den e, bazı e, yollarımız, şeylerimiz yapıldı ama Bergama Belediyesi'ne hizmet gelmedi. Yani dört yüz beş yüz dekar civarında tarlamız satıldı. Ha, verdiğimiz dilekçeler var.
Ne kadar tarla satıldı?
dört yüz dekar, beş yüz dekar civarı. Yani tarlamız satıldı.
Evet.
Ee, bu tarlaların satılması karşılığında da e, hizmet gelmedi. Yani buradan e, mağduruz yani bu konuda ya.
Peki e, belediye başkanı Hakan Koçlu Bey buraya gelmiştir mutlaka. Söylemediniz mi böyle bir sorunlarımız var diye? Başkanı gördünüz mü?
Şimdi Hakan Başkan bizim e, benim yani bir dostumdu, arkadaşımdı. Yani yıllardır bir dostluk arkadaşlık şey yaptık. Ama Bergama Belediyesi olarak Hakan Başkan iki sefer geldi. Bir serbest bölgenin e, hayrı vardı. Hayır yeme. Hayır yemeğinde bir de Vali Bey'le serbest bölgenin e, görmeye geldiler. O iki sefer geldi.
Başka görmemiş mi?
Gö- Aynı.
Peki bu konuda e, sizin e, eksikleri tamamlaması için yaptığınız müracaatlar ne durumda?
Ne, ne durumda yapılan bir şey yok.
Yani e, köy içi yolları diyelim.
Neler eksik?
Yani parke taşları yolu, yolları beş yılda bir sefer e, taş ekipleri geldi. E, bizim istediğimiz e, bir şey vardı. E, düğün salonu arkasına bir mutfak yapalım dedik. Dilekçe verdik. Geldiler, ölçtüler, biçtiler. Yapılan bir şey yok.
Aşağı Kırıklar muhtarımızla dolaşmaya devam ediyoruz. Tabii e, sorunlardan bahsediyor Aşağı Kırıklar muhtarımız. Burada ne tür bir sorun yaşıyoruz? Düğün salonundayız sanıyorum, değil mi?
Şimdi burada sorunlarımız e, düğün salonu yanına e, Bergama Belediye'mizden bir mutfak istedik. Yani hayırlarda, düğün yemeklerinde burada yemeklerimizin pişirebileceği bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Burası da daha önce e, düğün salonu içinde e, bu yemeklerin pişiyordu. Bu çok koku verdiği için e, biz bu e, isteği e, dilekçeyle belediyeye bildirdik.
İçeride mi pişiyordu yemekler?
E, yemekler içeride pişiyordu ama aynı zamanda hem düğün hem yemek pişirilmesi e, ağır koku yaptığı için ha, biz bu yemekhaneyi istedik burada.
Yani evet. Yani mutfak, bu mutfak bu bölgeye mi yapılmasını istediniz?
Yemekhane değil mi de mutfağı istedik. Evet. Evet, bu bölgeye şöyle yani dört beş metre, bir yedi sekiz metre uzunluğunda e, yemeklerimizi pişirebilecek bir alan istedik.
Evet, gördüğünüz yer yani. Evet. Evet.
E, basit bir şey istedik.
E, ne oldu?
Geldiler, ölçtüler, biçtiler.
Evet.
Tamam dediler, biz bunu e, yapacağız dediler. Ne gelen var ne giden.
Ne kadar süre önce oldu bu olay?
Bu aşağı yukarı bir sene, bir seneye geçti.
Veya bu talebiniz?
Bir sene olmuş.
Yani bir seneden beri herhangi bir gelişme olmadı, cevap alamadınız diyorsunuz.
Olmadı, olmadı. Birkaç yer e, söyledik, ne oldu? E, tamam e, bu gündemde yapılacak, edilecek.
Evet.
Ne gelen var ne giden.
Peki.
Ama tarlalarımızı satarken hiç e, vakit buluyorlar. Ama bir şey yapılacağı zaman vakit bulamıyorlar arkadaşlar.
Tamam muhtarım. Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Gençlerimiz istedi, halı saha istedi. E, imza topladık gençlerden. Yüzü geçkin imza topladık. Belediyeye bu imzaları da verdik halı saha için. E, bunlar da e, olmadı. E, yani sonuçta Bergama Belediyesi'nin e, bize hizmeti olmadı. Ha şunu da söyleyeyim. Ova yollarıyla ilgili, arazi yollarıyla ilgili dilekçelerimiz vardı. Benim muhtar olarak verdiğim dilekçeler dikkate alınmayıp bazı şahısların, yani siyasi mi diyeyim artık ne diye derseniz değil. Ee, onların yolları yapıldı. Benim muhtar olarak e, verdiğim dilekçelerin karşılığındaki yollar yapılmadı.
Sizin verdiğiniz dilekçedeki yollar ne yollarıydı?
Ova üretim yolları. Benim on sekiz yirmi bin dekar civarında köy hudutları var. Yani ovamızda bizim tohumluk ayçiçeği, tohumluk pamuk, e, pamuk, ondan sonra tohumluk mısır, yani e, domates, e, bir sebze de bazı yerlerde sebze de ekiliyor.
Evet.
Böyle üretim yapılıyor.
Ama bu yollar yapılmadı diyorsunuz.
Yollar yapılmadı ve yapacağız. Geliyorlar, bakıyorlar, gidiyorlar. Zaten beş sene de geçti. Bundan sonra zaten üç ayımız kaldı. Bundan sonra ne olacağı inanmıyorum. Zaten ya gerçekten de bu konuda çok kızgınım ben.
Neden?
Yapılan bir şey yok. Beş
Peki kanalizasyonunuz var mı? İçme suyu borularınız var mı? Veyahut da içme suyunuz var mı daha doğrusu?
İçme suyumuz var. E, içme suyu hakkında bizim e, iç sudan geliyor.
İç sudan mı geliyor?
İçme suyu bizim kuyumuz, suyumuz e, çok kireçli. Yani o kadar aşırı kireçli ki e, şöyle söyleyeyim. Diye bizim e, yani suyla çalışan bulaşık makinesi, çamaşır makinesi veya e, diğer e, şeyler suyla çalışan hepsi kireçten e, çalışmıyor.
Bozuluyor.
E, aynı. E,
Ama o zaman şey değil bu, şebeke suyu değil, artezyen suyu kullanıyorsan.
artezyen, artezyen, artezyen suyu. Bunun için de Büyükşehir'e ben dilekçe verdim. Yeni bir kuyu çakılmasıyla ilgili. Hatta iki gün öncesi yine e, beni aradılar. Yeri tespiti e, yapıldı. İnşallah e, yeni bir kuyu çakılacak ve e, suyumuza arıtmamız var.
Arıtma var. Ha.
Arıtmamız var ama çok aşırı kireçli.
Evet.
Yani burada köyün e, vatandaşların aşırı demeye bir, yani yüzde yirmisi, yüzde otuzu ya hazır su içiyor. Yani bu bakkallardan, marketlerden e, o suları içiyorlar.
Evet. Şey, e, kanalizasyonlarınız var mı?
Kanalizasyon var, kanalizasyon arıtması var. Orada pek sıkıntımız olmuyor. İşte kışın aşırı yağışlar olduğu zaman bazı tıkanma oluyor e, logarlarda. Yoksa şeyimiz çalışıyor.
Peki yağmur suyu e, kanallarınız yok tabii buna.
Yok.
Yok.
Zaten direkt e, mahalle içindeki sularımız e, bir bölümü e, kanalizasyona karışıyor.
Kaçıyor. Başka e, söyleyecek olduğunuz e, bir şeyler var mı?
Vallahi başka söyleyecek benim e, muhtarlık dönemim bitti. Daha üç, üç buçuk ayım var.
Yine aday mısınız?
Değilim, aday değilim.
Neden?
Yani ya insanı öldürürler bunlar yani. Kahırdan ben muhtar oldum. E, millet, e, vatandaş hizmet bekliyor. Hizmet alamayınca e, kalkıyorsun e, insanlarla e, dert anlatma. Ben hayatımda beş yılımı şey yaptım ya, feda ettim.
Peki bu e, hizmet veremediğin, daha doğrusu sen kendin yapacak değilsin bu hizmeti de, hizmet e, veremediğin için komşuluk ilişkileri de bitiyor mu?
Ya tabii insanlar e, atıyorum e, köy tarlaları satılmış. Daha, daha önce bunu e, köylüler icarla işliyordu. Bilmem ne işliyordu. Yani bunu, bunu icarla işleyen kişiler gariban vatandaşlar. Yani ya tarlası olmayan kişi e, köyden veya belediyeden alıyordu, e, kirayla işliyordu.
Evet.
Şu anda e, satıldı, hepsi satıldı. Yani e, bunlar da bitti.
E bu e, satılanların karşılığında alınan para içerisinde köye ne gibi fayda var?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şu ana kadar yapılan hiçbir şey yok. Verdiğim dilekçelerin de ne diyorum? Yani bir tanesi e, yerine getirilmedi. Bu kadar sözüm.
Bu nedenle aday da olmak istemiyorsunuz.
Ya aday da olmak istemiyorum. Yani e, böyle insanlara, böyle belediyelere e, çalışılmaz yani. Bergama Merkez e, Bergama Merkez e, be, belediyenin yeri de biz de mahalleyiz. Yani Bergama'nın mahallesiyiz. Oraya ne hizmet yapılırsa en azından az bir, bir şey de buraya yapılır.
Yani sonuçta yarın seçimde gelecekler, o izleyecekler.
Bir de organize sanayi var burada.
E, serbest bölge var.
Serbest bir bölge var değil mi?
E, aynen serbest bölge. Mesela on sekiz yirmi bin civarında o çalışan olacak burada. Şu anda zaten e, bir iki fabrika önümüzdeki bir iki yıl içinde e, belki seneye, belki bu sene e, faaliyete geçecek.
Peki burada
Evet, şimdi Aşağı Kırıklar Mahallesi muhtarımızla birlikte Batı Anadolu Serbest Bölgesi ya da kısa adıyla Basbaş'ın hemen e, inşaatlarının yapıldığı alandayız.
Evet.
Arka tarafta kapı gözüküyor. Betondan bir kapı yapılıyor. İnşaatlar devam ediyor. Muhtarım, şimdi siz Aşağı Kırıklar Mahallesi muhtarı olarak e, Basbaş sizin içinizde, yani içinizde dediğim sınırlarınızla olan bir yer.
Evet. Evet, bizim bölgemizde.
Nedir e, düşünceleriniz, katkısı, faydaları, neler düşünüyorsunuz bu konuda Basbaş'ın?
Şimdi Basbaş bizim Batı Anadolu serbest bölgenin tabii katkısı e, büyük olacak. Yani en azından bu e, Basbaş'ta on sekiz yirmi bin kişi işçi çalışacağını söylüyorlar. E, bu da demek yani on sekiz yirmi bin işsiz insanımız buradan ekmek yiyecek. Bu birinci avantajı. Bölge canlanacak. Yani bölgede tarımımız zaten e, ünlü Aşağıklar Bakırçay Havzası'nda e, tarım araziden şu anda zararı yok ama e, ama e, bölge olarak en azından istihdam, yani çalışacak kişiler için bir iş sahası. E, fabrikalarda kurulmaya başladı. Arkada e, görüldüğü gibi e, üç beş ay sonra e, bazı fabrikalar işe alımına başlayacak. İlk etapta söylenen iki yüz kişi e, köy e, düğün salonunda kurs görecekler. E, bu insanlar e, Mayıs sonunda e, burada işe başlayacaklar. İlk etapta iki yüz kişi, ondan sonra yedi yüz kişi, iki bin beş yüz kişi kadar sadece bir otomotiv firmasının e, alacağı işçi. Sadece bir tek firmanın.
Bu sizin buradan alınacak olan
E, bu bölgeden öncelikle tabii Bergama bölgesi, Dikili, Bergama, yani İzmir bölgesinden gelecek e, insanlar.
bu bölge. Evet.
Çünkü sadece Bergama bu kadar insanlara on sekiz yirmi kişiye cevap veremez zaten işçi olarak. Yani dışarıdan da işe gelecek ama e, bölgeye de büyük katkı sağlayacak.
Faydası olacaktır.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
bir tek otomotiv sanayi mi var burada olacak?
Ben de. Yok.
Diğer şeyler neler var?
Burada e, diğer firmalar da gelecek. Şu anda şimdi hepsini bilmiyorum.
Ne onlar? Hayır, duyduğunuz kadarıyla.
Ee, e, duyduğumuz kadarıyla mesela bu Rusların Lada firması burada öyle e, duymalık.
Lada.
E, Lada, Lada firması da gelecekmiş.
Ne iş yapıyor bu?
Bu e, araba, e, Lada arabalarının, Rus e, Lada arabalarının burada herhalde imalatı olacak yani.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Burada konut durumu nasıl olacak? Orada çalışanlar, buradan gidecek olanlar mı? Dışarıdan da göç olacak mı buraya?
Dışarıdan göç mutlaka olacak. Yani şimdi on sekiz yirmi bin kişi çalışırken e, burada bu Aşağıkırıklar veya Bergama bunu e, bu nüfusa cevap veremez yani. Buranın imara da açılması lazım. Aşağıkların en büyük şeyi şimdi imara açacak. Vatandaş geliyor. Şu anda çalışan işçiler var. Kiralık ev arıyorlar. Ev yok. Yani yok yok ev yok.
Neden pahalı mı yoksa ev mi yok?
Şimdi var olan vatandaş da kendi evinde oturuyor. Yani tabii imara açılmadan da bir şey yapamıyorsun.
İmara açılması lazım diyorsunuz.
Ceza yiyorsun.
Evet. Peki tarım arazilerinin dışında imara açılacak yerler var mı burada? Müsait yerler var mı?
Ya müsait e, şimdi zaten e, var olan bizim iki bin beş yüz dekar e, şey, şeyimiz var, meramız.
Bina, konut yapmak için.
Zaten meramız gitti. Ta, zaten e, serbest bölgeye gelen şey ta köy sınırına, köyün dibine kadar dayanıyor. Eskiden bunları köy olarak kullanıyorduk ama şu anda e, imar açacak yerler, ne bileyim araziler, başka şey yok. Yani Aşağıklar Yeniköy yolu veya e, serbest bölge, e, Aşağıklar serbest bölge arası. Oraları
Yani açılacak dediğiniz imara, tarım arazileri mi oluyor bu?
tabii bir kısmı tarım arazisi. Başka şey yok yani zaten
Taraftar mısınız yani açılması?
taraftar mı? Yani bu insanlar şimdi bak e, sen e, bir ay önce gelmiş olsaydın buraya, buradaki trafiği görecektir. Şu serbest bölgeyle Yeniköy ara, aramızdaki trafiği görecektir.
Evet.
Yoğunluktan burada bir yandan pamuk toplama makineleri, bir yandan pamuk toplama romorkları, bir yandan serbest bölgelerin tırları gelip gidiyor. Burada şu anda trafik sıkışıyor. Yarın ne olur bilmiyorum. Burada yani en azından çevre yolu açılması lazım. Bu en büyük şey. Yani yeni kente, tabii yeni kent ve Aşağıklara serbest bölgenin tırları, e, araçları e, gelip gitmesi için e, köy dışından.
Evet. Bir çevre yolu mu yapılması lazım?
Tabii şimdi bizim e, bir yolumuz var. Kadastro yol, yani e, resmi yol. Onu serbest bölgeye gösterdik. Yani orasını biraz daha genişletip oradan geçebilir. Yeniköy'ünde biraz istimlak yapacaklar Yeniköy'de.
Evet.
E, burasını açtıkları zaman Yeniköy'ün içi de rahatlayacak. Bizim burası da
İzmir Çanakkale yoluna e, şey yapacaklar, bağlantı yapacaklar.
yok. İzmir Çanakkale şöyle söyleyeyim. E, serbest bölge Çanakkale yoluna bağlantı yeri yapıldı. Yapılıyor yani. E, çalışmalar da devam ediyor ama İzmir tarafından serbest bölgeye gelen araçlar direkt Yenikent'te bizim Aşağıkların içinde serbest bölgeye geçiyorlar.
Evet. Evet.
Sıkıntı burada. Yarın büyük kamyonlar, şeyler e, geldiği zaman tırlar zaten e, cevap veremiyor.
Cevap veremeyecekler.
Şimdi vermiyor, veremiyor zaten.
Evet.
Şimdi muhtarım biraz da ek, ek soru olarak ben de soru sormak istiyorum.
Evet, buyurun.
Ee, Erdal Divriklioğlu. Ee, siz futboldan ve burada başarılı futbolculardan e, bu haber öncesinde bahsettiniz. Ee, Milli takıma yan- yanılmıyorsam ee,
Aynen aynen bizim Aşağı Kırklar Yeni Kent e, burada futbolcu çıkarıyor.
aha.
Yeni Kent'ten üç tane, e, iki tane milli takıma oyuncu gönderdik. Bizim e, Semih Kaya, Eren Güngör'ü var.
Kim onlar? Semih Kaya dediniz.
Ercan e, Coşkun, Ercan Coşkun.
Evet.
Bunlar e, Yeni Kent, Yeni Kent Aşağı Kırklar üç kilometre. E, tabii tabii çıkıyor, çıkıyor.
Yani buradan yetenekli futbolcular çıkıyor. Evet.
Ama sahanız yok.
Var olan sahamız da e, şöyle söyleyeyim. Rüzgar gülleri var bizim burada. Rüzgar güllerinin e, için e, feda edildi yani.
Evet.
Var olan il e, spor müdürlüğünün telle çevirip ve türbün koyduğu sahamız yıkıldı. Telleri söküldü. E, rüzgar gülü değil, rüzgar güllerinin e, kabloları geçti aşağıda.
Rüzgar gülleri mi dikildi oraya? Ha.
Yeniden yapacağız dediler. Ama bunu e, o zamanki muhtarımız yapmadı işte. Yani e, şu anda türbünler, kalelerimiz duruyor orada.
Siz yaptınız mı bununla ilgili bir müracaatınızı?
Bergama Belediye'ye yaptık müracaatımızı. Ee, biz de, de Yeni Kent'te de, de halı saha yaptık. E, pekala ben bizim köyün gençleri gidiyor, Yeni Kent'e gidiyor. Yeni köyün e, gençleri e, bizim gençleri oynatmıyorlar. Ben belediyeye de söyledim bunları.
Peki e, Spor İl Müdürlüğü'ne müracaatınız oldu mu?
Oraya müracaatım olmadı. Burada e, ilçe spor e, müdürlüğüne müracaatımız oldu bu konuda.
Oldu. Ha.
Oldu oldu. E, halı saha için. Ya aşağı yukarı yani bir haftada dört gün beş gün Bergama'ya sadece gidiyorlar burada halı saha top oynama çocuklar. E, yazık güzel günah yani bizim e, tarlaları satarken beş yüz dekar tarla satılıyor. E, bir halı saha yap bu gençlere ya. En azından bu, bu spor yani gençler e, Bergamalılar Dikili'lere gidiyor halı sahada top oynama.
Evet.
Şimdi Aşağı Kırıklar Mahallesi muhtarımızla birlikteyiz yine. Ee, gidip görelim dedik. Ee, bize hem bu futbol sahası e, konusunu anlatacak. Evet muhtarım, seni dinliyorum.
İşte burası bizim e, Aşağı Kırıklar futbol sahası.
Şimdi heh,
Bu yan tarafta tribünlerimiz var. E, Erdal arkadaşımız çekerse tribünlerimiz mevcut.
çekiyorum. Evet. Paslı bir türbünler görüyorum orada.
E, aynen.
Dökülmüş, saçılmış.
Burası e, rüzgar güllerinin e, yeraltı hattının e, geçmesi nedeniyle burasının mevcut olan e, bizim e, telle çevrili İzmir e, Büyükşehir'in e, pardon Spor Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu telle çevrili sahanın e, son hali burası.
Telmel yok şu an. Hiçbir şey yok.
Yok, bir şey kalmadı. Burasını e, telleri sökülüp yeniden e, sıfır yapmışız diye söz verdiler.
Kim verdi sözü?
Rüzgar gülleri e, söz verdi ama yapılmadı.
Ha, bu yapanlar yani.
Aynen. E, Bergama Belediye'mizden de e, istedik en azından bu sahamız gitti. Bir halı saha yani gençlerimizin e, futbol oynaması için bir halı saha istedik. E, o da yapılmadı. E, bizim şu anki gençlerimiz e, Bergama'ya, Dikili'ye sıfır her akşam aşağı yukarı halı saha top oynamaya gidiyorlar.
Şu arkada gördüğüm yer kale direği mi oluyor?
Aynen aynen. Var olan e, kale direği Yönetimi zaten almışlar.
Kaybolmuş gitmiş diyorsun.
E, ve de burası Aşağıkırıklar futboluyla ünlü bir e, Bergama'nın köylerinden bir köyümüz.
Evet. Evet. Az önce de bahsettin, ünlü futbolcular çıkmış.
Ha, şöyle mahalle, aynen aynen. E, oradan e, milli takımı e, Yenikent, biz zaten yakınız, yani birbirimize karışıkız.
Aha.
Üç tane yeni, e, milli takıma futbolcu gönderen bir bölge burası.
Evet.
Ya, futboluyla ünlü ama maalesef onu da bitirdiler.
Ama bir futbol sahası, bir halı sahası, herhangi bir şeysi yok yani.
Tabii futbol sahası yapmasa bir halı saha yapsınlar. Gençlerimiz de en azından akşamları boş oldukları zaman e, kötü alışkanlık yapacağını e, sahalarımızda spor yapsınlar.
Evet, evet. Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ee, bir şey daha sorayım. Şimdi bu tarlalar satıldı dediniz ya, dört yüz ya da beş yüz dekar.
Evet. Evet.
Ee, bunları alanlar ta- tarım amaçlı mı aldı yoksa e, sa- sanayi organize şey e, serbest bölge olduğu için başka e, şekilde mi kullanılacak?
Alanlar çiftçilerden.
Ha,
Yani şunu söyleyeyim. Yani benim tarlamın sınırında da satıldı.
evet.
E, belediye sattı. Bizim e, çocuklar e, üç tane yeğen ortaklaşa aldılar, bir kırk dönüm e, yer aldılar. Sınır, tarlamın sınırı.
Ay, e, kendi köylünüz aldı yani.
Ha, kendi köy, köylümüz aldı. Dışarı, dışarıdan alan olmadı ama e, değeri, ihale satıldı, değeri çok yüksek gitti tarlalar.
Dışarıdan alan yok. Anladım.
Hı.
Peki e, muhtar şimdi e, şeyi gerçi e, ben kavramak istiyorum. Bu spor sahası dediniz.
Evet.
Altına kablolar döşendi dediniz. Bu şeyin rüzgar güllerinin kabloları döşendiği için bozuldu dediniz.
E, evet.
Halı saha mı? Normal saha mı?
Yok, no, no, normal, normal, normal stat.
Tamam, çünkü bir halı sahadan bahsettik de.
E, halı saha yapılmadı. Yani yapılmadı.
Ha, yapıldı. Ha.
Normal sahamız da yapılacaktı işte.
Tamam. Bu nedenle e, bekliyor saha, öyle boş duruyor.
E, evet, boş duruyor.
Onu şey yapalım dedim.
Hatta yerinde de görebiliriz. E, sahanın durumunu yerinde de görebiliriz yani.
Evet.
Muhtar, e, peki size geçtiğimiz yerel seçimlerde e, buraya tabii geçen seçimleri söylüyorum, bu önümüzdekileri değil, önümüzdekini değil.
Evet.
Ne sözler verildi, ne vaatlerde bulunuldu? Şuraya e, aşağı kırıklara şunları yapacağız, bunları yapacağız diye ne dediler?
Ya şimdi zaten e, gelen e, iktidarlar diyelim ve vekiller zaten her gelişinde onlar da atması e, bol yani.
E,
Bol keserini atıyorlar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız diye ama icraat zaten yok. E, yapılan bir şey de yok. Yani e, yerel yerel yönetimlerin de yani yaptığı bir şey yok.
Yerel yönetimlerin.
Yani bize e, bir e, büyük şehirde ne diyor? Büyük şehirde biraz hizmet geldi. Bu Kurfalı Aşağıklar arasındaki yolumuz yapıldı. Bazı ova yollarına büyükşehir e, mıcır attı. Hatta yeniden e, bunun iş e, emri çıkmış. Ben e, Büyükşehir Fen İşleri'yle görüştüm. Bir hafta önce görüştüm. Havaların yağışlı olması sebebiyle e, makineler giremiyor dedi. E, havalar açınca bahara doğru yolların yapılacağını söylediler yani büyükşehir olarak.
Anladım.
Peki. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Kapatıyorum.